Arkadaşlar selamlar, ben Özgün.
Ben Behlül.
Bugün sizlere DJI Mic 2 ile Insta360 Ace Pro 2'nin uyumlu olup olmadığını test edeceğiz. Daha önce yurt dışındaki içeriklerde Mic 2'nin direkt TypeC ile herhangi bir aparat olmadan Insta360 Ace Pro 2'de uyumlu olacağını içerik üreticiler paylaşıyordu. Biz de alıp denemek istedik. Sence olacak mı bro?
Bence olacak. Çünkü ben bunu bayağı <laughs> araştırdım açıkçası. Özellikle bunu da ben sana önerdim. Çünkü DJI Mic 2 zaten biz kullanıyoruz. Şu anki setuplarımda ben Mic 2 ile beraber çekimlerimi yapıyorum. Ama bende alıcısı yoktu. Biraz araştırdıktan sonra Insta360 Ace Pro veya Ace Pro 2'de TypeC üzerinden alıcının bağlanıp ses alınabildiğini gördüm. Ondan sonra da dedim ki sana böyle bir şey deneyelim, olacağını düşünüyoruz.
Bu arada Ace Pro 1, yani ilk neslinde iki versiyonu var bunun. O iki nesilde de aparat takmadan kullanılmıyor diye biliyorum ben.
Yok, Type-C'den yine kullanılıyor. Her mikrofon çalışmıyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim.
Okey.
Çünkü bazı mikrofonların farklı protokoller üzerinden çalıştığını ben biliyorum. Ama her ürün için bunun garantisini veremem. O yüzden DJI'nin Mic 2 alıcısına birçok insanın bağlayıp test ettiğini gördüm. Ondan dolayı bunu biz de test edelim. Eğer çalışıyorsa mutlu olup mutlu mesut DJI Mic 2'lerle devam ederiz hayatımıza diye bir karar verdik.
Evet. Halihazırda zaten Ace Pro 2 Türkiye'de şu an satışa sunulmadı. Bu bizim için bir avantaj. Elimizde böyle bir cihaz var yurt dışından geldiği için.
Evet.
Mic 2 TR'de şu an satışta. Mic Mini gelmesiyle birlikte muhtemelen Mic 2'ye rağbet de azalacak biraz. Ama DJI'nin ürünlerinin en azından Ace Pro 2'de çalışıp çalışmayacağını kontrol etmiş olacağız şimdi.
Evet.
Şöyle hemen gösterelim. Yan tarafta bir kapağı var. Bunu şöyle açıp çektiğinizde çıkıyor bu kapak. Ve üzerinde micro SD kart yuvası ve TypeC ekranı var. Bu TypeC girişi direkt bizim DJI Mic 2 aparatımızla uyumlu bir şekilde çalışabilmesi için bu kapağın çıkartılması gerekiyordu. Biz bunu çıkarttık. Bro, istersen sen çıkartıp bir dene.
Evet. Biz şu an zaten TypeC ile bağlayacağımız için bunu kızanın üzerine tutturduk.
Evet.
Rahat erişmek açısından, çünkü power butonu da bu tarafta. Önce cihazı açacağım.
Tamam, şimdi Ace Pro 2 ekranını çevirdik ve açtık. Kayda başlamadan önce direkt DJI Mic 2 vericimizi, alıcımızı, değil mi? Alıcı o.
Evet, bu alıcı tarafı, receiver tarafı.
Evet, alıcımızı TypeC şeyi takmıştık zaten aparatını. Burada da Lightning var. Type-C'yi taktık. TypeC ile beraber bağladığımızda onayla diye üzerinde bir buton çıktı.
Evet.
Onay verdikten sonra şu an bağlandığını gördük ama biz vericileri çıkartmadık.
Evet.
Önce birini çıkart istersen.
Birini çıkarttığımızda zaten direkt ses almaya başlıyoruz. Burada ekranda da alıcıdan ses, vericiden ses geldiğini görüyoruz.
Evet. Şöyle göstereyim.
Ekranda da şu an bu mikrofondan ses aldığını görebiliyorsunuz. Zaten yan ekranla cihazın ekranına bakarsanız ses seviyelerinin aynı olduğunu göreceksiniz.
Hemen diğer mikrofonu da çıkarıyorum bro.
Tamamdır.
Diğer mikrofonu çıkarttım. Şimdi şu an ben konuşuyorum.
Şöyle yapalım. Buradan bir kayda girelim. Buradaki sesi, görüntüyü kısa bir kesit halinde paylaşıyor oluruz. Şu an benden sesi duyuyorsunuz.
Evet, şu an ben konuşuyorum.
Evet, Özgün'le ben şu an karşılıklı yan yana mikrofonlarımızı kullanıyoruz. Belli seviyelerde tabii iki mikrofon da aynı sesi alabiliyor ama benim sesimle Özgün'ün sesini gayet net şekilde ayırabiliyor olursunuz.
Yani evet aldım ama direkt bu aparatla kullanırım diye almadım ben bro. Yani sadece Bluetooth özelliğini kullanarak tek mikrofon yaka ile kullanırım diye de aldım.
Evet.
Ama şu an çok mutluyum. Hiçbir aparat kullanmadan, özellikle GoPro'daki gibi onu tak, onu çıkar.
Evet.
Böyle bir şeye gerek kalmadan Ace Pro 2'de uyumlu olması benim çok hoşuma gitti. Bir de ben özellikle bu alıcı kısmında sadece cold shoe ile bağlanabileceğini düşünüyordum.
Yok.
Ama Type-C'den bağlandığında da ok gibi duruyor malzeme. Yani şöyle çıkmıyor, düşmüyor.
Evet, evet.
Güzel yani. Ben beğendim.
Yani düşürmediğiniz sürece veya farklı bir şekilde oraya bir ekstra bir müdahale olmadığı sürece hem portunuza bir zarar vermez, hem kendisine zarar vermez. Hem de mesela bu şekilde veya ters şekilde tabii TypeC iki taraflı da çalışabildiği için istediğiniz durumda geri plandan çekim yaparken, istediğiniz durumda işte bir selfie stickle vesaireyle çekim yaparken bu şekilde kullanıp cihazlardan sesi alıp kameranıza iletebilirsiniz.
Evet. Evet, çalışıp çalışmadığını, sesin gidip gitmediğini, aktarıp aktarmadığını da buradan görmüş oluyoruz.
Evet. Aynı zamanda oradan batarya seviyelerini de kontrol edebiliyorsunuz. Bu sayede işte mikrofonun birinin bataryası bittiği, alıcının bataryasının bittiği gibi durumlar yaşamamak adına buradan ekrandan bunları da takip edebiliyor oluyoruz.
Çok güzel. Vallahi ben çok mutlu oldum. İlk defa bir ürünü aldığım için kendimi kötü hissetmedim. Uyumlu oldu.
<laughs> Evet.
Ya şimdi biliyorsun, daha önce GoPro aldık, onu yaptık, şunu yaptık. İlla ki bir yerlerde ya onunla uyumlu bir şey almak gerekiyor ya da bir ara aparat alıp dünya para verip ara aparat almak gerekiyor.
Evet. Bir de bazı markalarda bu tarz aparatlar çok pahalı oluyor.
Bunu
Bazılarında görüyorsunuz çok universal bir bağlantıyla her şeyi halledebiliyor oluyoruz.
kesinlikle. Ya GoPro'da mesela mikrofon aparatı almazsan, direkt onun kafesini alırsan, yani multimedya kitini alırsan dünya para.
Evet. Evet.
Neredeyse aksiyon kamerasının yarı parası.
Bu arada Type-C'den mikrofon bağlantısı olmadan GoPro'ya kesinlikle bağlayamıyorsunuz.
Mod almak tabii ki de.
Bu tarz bir bağlantıyı da kabul etmiyor GoPro.
Etmiyor etmiyor.
Öyle olduğu için bunu kullanma şansınız da olmuyor.
Vallahi ben şu anda izleyenlerin de bence en azından bir fikir sahibi olduğunu düşünüyorum. Biz alıp denedik. Onlar da alır diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Eğer hani düşük bütçeli bir yatırım yapıp ben bu işe gireceğim, işte bir kenara bir 50 bin lira ayırdım. Bir böyle bir yatırım yapmayı planlıyorum ama aklımda soru işaretleri var diyorsanız hani böyle bir şey yapabilirsiniz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Farklı cihazlarda da bu şekilde çalışıyor. Ben hani birkaç kamerada daha benzer setupları test ettim.
Evet.
Mesela Action 4'de de bunu bu şekilde bağlayabiliyorsunuz. Çünkü Action 4'te tek mikrofon bağlanabiliyor Bluetooth modundan. Eğer iki mikrofonlu bir setup'a ihtiyacınız varsa bunu bu şekilde bağlayıp DJI Action 4'te de ikili setup yapabilirsiniz. Veya işte dediğim gibi bir bütçe ayırdınız. Buna ben hangi kamerayı alayım, hangi mikrofonu alayım diye bir düşünceniz var. Insta360'da çok hoşunuza gitti ama bu mikrofonu kullanmak istiyorsanız da bu şekilde bir opsiyonun olduğunu görmüş oldunuz.
Evet. Vallahi güzel bir video oldu bence. Çok teşekkür ederim bro. Denedik.
Ne demek?
Çalıştı. Arkadaşlar konuyla ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey olursa YouTube'dan mutlaka yorumlar kısmından bize ulaşın. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yani birçok şeyi anlattık. Eksik kalan bir şey yoktur diye düşünüyorum ama sizin aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda bize belirtin.
Varsa da yazsınlar.
Biz de onunla ilgili kısımları test edelim veya bildiğimiz bir şey varsa onlarla ilgili notlarımızı sizinle paylaşıyor oluruz.
Evet, kanala bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar, gelmesini istiyorsanız mutlaka kanala abone olup videoları izleyip yorum ve beğeni atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı da unutmuyoruz muhakkak. Bunların hepsini beraber yaparsanız ballı ekmek kadayıfı olur.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.